Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saç düzleştirme maskesi yapacağız. Saçlarımıza kullandığımız düzleştiriciler ve çeşitli kimyasallar saçlarımıza zamanla çok zarar veriyor. Saçlarda kırıklar, ayrılmalar ve incelme meydana geliyor. Ve saç kuruduğu için, nemini kaybettiği için saçta bir kabarma meydana geliyor. İşte tüm bu işlemlere alternatif olarak çok güzel, etkili, doğal, sağlıklı ev yapımı bir maske tarifim var. Hemen şimdi malzemelerimize geçelim, maskemizi yapalım. İlk önce 4 tatlı kaşığı pirinç unu ve 5-6 yemek kaşığı Hindistan cevizi sütünü mikrodalga fırında bir 30 saniye ısıtalım. Sonra diğer malzemeleri üzerine ekleyeceğiz. Isıttığımız pirinç unu ve Hindistan cevizi sütünü böyle bir blender kabına alalım arkadaşlar. Sonrasında üzerine 2 tatlı kaşığı limon suyu ekleyelim. 3 tatlı kaşığı yoğurdumuz var, onu ekliyoruz. 5 tatlı kaşığı da aloe vera jel. Ve 3 tatlı kaşığı da Hindistan cevizi yağı ekleyeceğiz. Evet, tüm bunları güzel bir şekilde blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Eğer Hindistan cevizi sütü bulamazsanız onun yerine süt kreması da kullanabilirsiniz. Maskemiz hazır arkadaşlar. Maskeyi sürmeden önce saçlarımızı hafiften bir ıslatalım. Sonra maskemizi uygulayalım.
Ben saçlarımı yıkadım arkadaşlar. Saçlarım ipek gibi yumuşacık oldu. Çok güzel bir his bıraktı saçlarımda maske. Bunu yaptığınız zaman siz de fark edeceksiniz. Bu maskeyi de çok seveceksiniz. Ama yeter ki düzenli olarak yapın maskeyi. Haftada bir yapabilirsiniz. Yarım saat 45 dakika bekledikten sonra sülfatsız bir şampuanla yıkamanız daha da etkisini artıracaktır. Bu maske ile düz, parlak, sağlıklı, kabarıklığı yatışmış, daha yönetilebilir. Çok güzel saçlara sahip olacaksınız. Pürüzsüz saçlara sahip olacaksınız. Yeter ki düzenli olarak yapın arkadaşlar. Evet, ben bugünlük benden bu kadar diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.